Merhaba, ben Ayyüce Türkeş. Karanlıkta pek yüzüm gözükmüyor. Bugün 3 Mayıs Türkçüler Günü. Hepinizin Türkçüler Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle akşam üstü babamın mezarını ziyarete geldim. Geldim ve bir baktım içeri sokmuyorlar arabayla. Neyse yürüyerek indim. Ben içeri girebildim ama arkamı <laughs> döndüğümde yumruklar uçuşuyordu. Benim korumamı ve şoförümü yumrukladılar. Ben bunun neden yapıldığını hala anlamış değilim. Burası bir mezar. Alparslan Türkeş'in mezarı. Alparslan Türkeş Türkiye'ye mal olmuş bir insandır. Herkes onu ziyaret edebilir. Hele böyle önemli Alparslan Türkeş'in siyaseten doğmasına sebep olmuş bir günde, 3 Mayıs Türkçüler Günü'nde herkes Alparslan Türkeş'i ziyaret edebilir. Kimse Alparslan Türkeş'in ve sevenlerinin arasına engel olamaz. Bu mezarda da kimsenin hakkı yoktur. Söz sahibi varsa bu mezarla ilgili de o da Türkeş ailesidir. Ben çok üzgünüm bunları yaşadığım için. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşanmaz ve inşallah bu mezara gelen hiç kimse geri gönderilmez.